Şimdi baktığımız zaman Yargıtay'la AYM şu an şey var mesela, başladı bir kriz. Sizin bununla ilgili bir değerlendirmeniz nedir? Çünkü avukatlarda eylemler oldu. Bunun siz, yani bu konuyla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Şimdi tabii ki Yargıtay 3. Ceza Dairesi görev ve yetki aşımı bakımından Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu asla kabul edilemez bir durum. Kendilerince de bu yargısal denetim arasındaki hiyerarşik denetimi de yok saymış oluyorlar. Onlara göre bugün de, dün veya bugün de yapmış oldukları bir açıklamada böyle bir şeyin olmadığı anlamına gelen bir takım açıklamalarda bulundu. Yani bu yargısal Yargıtay olsun, istinaf mahkemeleri olsun, yerel mahkemeleri olsun ve Anayasa Mahkemesi arasında böyle bir hiyerarşik denetimin olmadığı anlamına gelen bu minvalde bir takım açıklamalarda bulundu. Esasen bunun hukuki prosedürle hiçbir alakası yok. Yani Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz hak ihlalleri konusunda karar verecek son mercidir. Yani iç hukuk yolları bakımından söylüyorum ben. Ve bu hak ihlalleri sonucunu doğuran yeniden yargılama prosedürleri işletilir. Ve bu hak ihlallerinin hukuki sonucundan kaynaklı hatta ve hatta davanın esaslarıyla ilgili yeni gelişmeler olması için yeniden yargılama pozisyonları ortaya çıkar. Bu gerek yerel mahkemelerde gerek de istinaf mahkemelerinde. Ama biliyorsunuz ki bu Can Atalay ile ilgili 13 Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi yanlış hatırlamıyorsam, bununla ilgili karar vermeyi, reddetmekle birlikte karar vermeyi Yargıtay 3. Ceza Dairesi'ne gönderdi. Yargıtay 3. Ceza Dairesi bir müddet bekledi, yani bir hafta kadar, yaklaşık bir haftaya kadar bir süredir beklediler. Ondan sonra Yargıtay 3. Ceza Dairesi de kısa zamanda kararını verdi. Kararın aslında Anayasa Mahkemesi'nin son zamanlarda vermiş olduğu hak ihlalleriyle ilgili vermiş olduğu kararlara karşı siyasi bir operasyon olduğu artık tartışılmaz bir gerçeklik olduğunu ifade etmek isterim ben. Ki gerek AKP içerisindeki siyasilerin büyük bir kısmı da 3. Ceza Dairesi'nin vermiş olduğu kararı kabul edilemez buldular. Kendi aralarında birkaç gün boyunca tartışmalar oldu. Ta ki Mehmet Uçum'un açıklamasına kadar. Mehmet Uçum biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Hukuk işlerinden sorumlu danışmanı. Ve tartışılır hale getirdiler. Daha sonra Cumhurbaşkanı 10 Kasım'da bir açıklama yaptı ve dedi ki son zamanlarda, gerekçeye bakar mısınız? Son zamanlarda Anayasa Mahkemesi yanlış kararlar vermeye başladı ve 3. Ceza Dairesi'nin vermiş olduğu kararı meşrulaştıran bir açıklama ve destek mahiyetinde olan bir açıklama. Akabinden gelen AKP'lilerin açıklamalarında hepimiz takip ettik kamuoyunda. Anayasa Mahkemesi'nin yasal bir düzenlemeyle, anayasal bir düzenlemeyle görev ve yetkilerini kısıtlamaya yönelik bir takım düzenlemelerin olacağını, bununla ilgili yasal çalışmaların olacağını ve meclisten geçireceklerini beyan ettiler, ifade ettiler. Bu kabul edilemez bir şey. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne zaman zaman buna benzer tacizler oldu. Hatırlarsanız Anayasa Mahkemesi çalışıyor. Bir Anayasa Mahkemesi'nin üyesinin bir açıklaması vardı Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduğu zamanlarda. Süleyman Soylu da Twitter üzerinde buna bir cevap vermişti. O zamandan gelen bir krizdi. Dolayısıyla toparlamak istersek şimdi 2017 referandumundan sonra Cumhurbaşkanı'na verilen neredeyse sınırsız yetkileri ve yargı eliyle bir takım tutuklamalar, hak ihlallerinin olmasının Anayasa Mahkemesi tarafından denetime tabi tutulup hak ihlalleri olduğuna karar verilmesi Cumhurbaşkanı'nın rahat hareket veya hüküm iktidarın rahat hareket etmemesini önünü açtı. Bundan son derece rahatsızlardı. Yani bu hukuki denetimden rahatsızlardı. Artık %100 tam yetki isteyen Cumhurbaşkanı artık bu kararları verirken neredeyse Anayasa Mahkemesi'nin de yerine karar verme noktasına geldi. Bu hukuk devleti olma özelliğinden tam bir kopuştur. Tam otokrasiyi tam tesis etme durumudur. Artık bundan sonra gerek yerel mahkemelerde, gerek Yargıtay'da, gerek istinaf mahkemelerde eğer bir hak ihlali yaşıyor iseniz, gerek ceza davalarında ve hukuk davalarında benzetmekte hata olmasın ki tam net bir şekilde de ifade edeyim. Bu yargı yollarına karşı demek ki Anayasa Mahkemesi'ne değil, siz önce MHP'ye itirazda bulunacaksınız. Onun denetiminden geçtikten sonra AKP'ye itirazda bulunacaksınız. Üst merciler artık bunlardır şeklinde bir sonuca da varabiliyoruz. Kabul etmek mümkün değil. Türkiye hukuk devleti olma özelliğinden zaten fiilen kopmuştu. Artık yasal olarak da resmiyette de Anayasa Mahkemesi'ni ortadan kaldırma, işlevsizleştirme daha doğrusu, görev ve yetkilerini sınırlandırma yönelik yasal çalışmalar yapacaklar. Bunlar mecliste yeniden düzenlemeler olacaklar ve artık hak ihlallerinin Anayasa Mahkemesi'ne denetiminden uzak tutacaklar. Bütün dertleri bunlar.
Peki mesela baktığımız zaman Türkiye'de o zaman iç hukuk yolları da tükendi denilebilir değil mi? Çünkü artık yani en üst mahkemeden bile böyle bir karar çıktığı zaman diğerleri uymuyor. Peki bunun sonucunda artık neler olacak yani? Uyulmadığı takdirde insanlar veya bu savcılar neler yapacaklar?
Şimdi bu aşamada Anayasa Mahkemesi tümden lağvetme, ortadan kaldırma gibi bir durum bu aşamada kısa vadede cesaret edebileceklerini tahmin etmiyorum. Ancak görev ve yetkileri bakımından bir takım sınırlandırmalar, yeni düzenlemeler yapacaklardır. İç hukuk yolları biliyorsunuz hak ihlalleri bakımından Anayasa Mahkemesi ile biter ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat yolu açılıyor. Bundan kaçamazlar biliyorsunuz. Anayasanın 90. maddesi gereği uluslararası sözleşmeler ki AİHM de bu uluslararası sözleşmelerin içerisinde herhangi bir itilaf durumunda taraf olmayı kabul etmiş ve Avrupa Konseyi'nin 46. maddesi gereği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını Türkiye uygulamak zorunda. Ya anayasanın 90. maddesini ortadan kaldıracaklar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sözleşmesi'nde taraf olmaktan çıkacaklar. Dolayısıyla AİHM'in önü de kapanmış olacak. Uluslararası mahkemelerde artık taraf olmayacaklar. Böyle otokratik bir düzeni kuracaklar diye düşünüyorum. Çünkü Sayın Demirtaş kararı, Osman Kavala kararı ve buna benzer kamuoyuna mal olmuş birkaç davada Türkiye'nin siyasetini etkileyecek daha doğrusu. Mahkemesinden çıkan kararları Türkiye uygulamıyor. Ayan beyan ortada. Bu tartışmasız bir gerçeklik. Ve hatta ve hatta Cumhurbaşkanı kendisi söylüyor. Ne diyor? İlk 2018 yılında çıkan bir Demirtaş'la ilgili bir karardı. Biz karşı atakta bulunur, işi bitiririz demişti. Yani yargıya talimat veriyor bu anlamda.
Ve kararı uygulamıyor. O zaman Sayın Selahattin Demirtaş Ankara 19 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyordu. Kobani dosyasıyla ilgili birkaç sefer Sayın Demirtaş ve Kobani dosyasıyla ilgili karar çıktı. Uygulamadı. Uygulamayacağını da miting meydanlarında çok açık net bir şekilde ifade ediyor. Ve karşı atakta bulunup başka bir dosyadan tutuklama gerçekleştirdiler. Kobani dosyasından tutuklama gerçekleştirdi ki bu dosyada biliyorsunuz 2014 tarihinde açılmış bir soruşturmaydı. 6 yıl sonra, yani 2020 yılında bu soruşturma başlatıldı. 6 yıl sonra ifadeleri alınmış, kimsenin kaçma ve tekrardan başka bir gerekçeyle tutuklama gerçekleştirdiler. AİHM kararlarına rağmen işte karşı atakta bulunuruz, işi bitiririz cümlesinin altında bu yatıyordu. Bunu da yapmaya devam ediyorlar.
Baktığımız zaman Yalçınkaya kararı da var.
Evet.
Evet.
Yalçınkaya kararından sonra yerel mahkemelerde bir takım bu üyelik konusunda, terör örgütü üyeliği konusunda bir takım kriterlerde bir yumuşama olduğunu görüyoruz biz, şahit oluyoruz biz. Ama nihai karar henüz çıkmadı. Yargılamanın yenilenmesi çerçevesinde bitmiş olan yargılama, kesinleşmiş olan hükümler açısından reddedilen kararlar var. Duyduğum kadarıyla birkaç tane kabul edilen karar var. Yerel mahkemeler bazında söylüyorum. Ama en azından kriterler bakımından, AYM kararının üyelik bakımından, üyeliğin kriterleri bakımından böyle hafif bir yumuşama olduğunu görüyoruz. Yani infaz yasasıyla ilgili genel kamuoyuna genel af olarak diye lanse edilmişti. Cumhuriyet'in 100. yılında kamuoyunda bir beklentisi vardı buna yönelik. Ancak tahmin edersem seçimlerden kısa zaman süre önce çıkabilecekler. 100. yılına ithafen bir genel af beklentisi kamuoyunda var. Bunu biz duyuyoruz.
Yeni anayasayla ilgili sizin fikriniz ve düşünceleriniz nelerdir?
Yani biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye hızlı bir şekilde adım adım hukuk devleti olma özelliğinden çıkmaktadır. Tam otokratik bir tek adama dayalı bütün yetkilerin yürütme, yargı ve yasama yetkisinin tek adam özelliğinde olduğu bir sisteme hızlı bir şekilde gitmektedir. Maalesef hukukun olmadığı bir yerde takdir edersiniz ki kimsenin canı, malı ve hürriyeti güvende değildir. Her an için herkesin başına her şey gelebilir. Her vatandaşın başına her an için tutuklanma riski, öldürülme riski ve malına tedbir konulma riskiyle karşı karşıyadır. Yani hukuk devleti olmayan bir ya da hukukun gelişmediği bir ülkede, yargının bağımsız olmadığı bir ülkede hiç kimsenin canı, malı ve hürriyeti güvende değildir. Umarım Daha iyi bir yola girilir bir an önce. Ama ben çok açık ve net söyleyeyim, böyle bir umudum bu iktidarda kesinlikle yok.
Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinizi ayırdınız. Kusura bakmayın, size böyle yorgun. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hepinize. Saygılar sunuyorum.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun.